Bugün sizlerle birlikte nasıl haiku indirilir onu göstereceğiz. İlk Google'a girin. Haiku. Haiku. Yazdıktan sonra burada çıkar. Ya çıkmazsa da Haiku'ya tıklayın. Şimdi burada Any Boot Image diyor. Buna basın. İnin. Herhangi bir yerden bir ISO indirin. 64 bit. İndirdiğinizde VMware'i açın. Create a new virtual machine. Buradan açılan ISO'yu bulun. İndirdiğiniz. Benimki bu. Aç. Ben 32 bit ya da sizde farklı da olabilir. Haiku yazsın sadece. Next. Other'a gelip Other 64 bit'e tıklayın. Next. Burada adını Haiku yazacağım ben. Haiku yazdım. İstediğiniz hafıza ayarlayabiliyorsunuz burada. En az 700 MB. Customize Hardware 4 GB alın RAM'ini. Nerede? O evet olmuş. Finish. Play Virtual Machine. Haiku yazıyor. Açılır, açılır birazdan. Evet, açılıyor. Açıldı. Geliyoruz. Türkçe. Haiku'yu kur. Sürdür. Tamam diyoruz. Bölümleri ayarla. Buna sağ tık yapıyoruz. Biçimlendir. B File System. Sürdür. Biçimlendir. Ve de değişiklikleri yaz. Tamam diyorsunuz. Bu tuşa basıp kapıyorsunuz. Lütfen hedef seçin. Biçimlendirdiğiniz disk ve başlata basıyorsunuz. Şu an indiriyor. İndirmesi VM bana göre yavaş yavaş hızlı sürüyor. İndi. Yeniden başlat. Evet, açıldı. Buradan gelip bilgisayarı kapayabilirsiniz.